Rüyada peçe görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Peçe görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada peçe görmek. Peçe, kişinin gizli gizli sevişeceği biri ile evleneceğine işarettir. Kişi evli ise kısmet alacak demektir. Peçe takan erkek ise olmayacak bir işe kalkışacak demektir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.